Sevgili dostlar merhaba. Travmalar nesilden nesle aktarılabiliyor. Biz genlerimizle, epigenetik faktörlerle, sosyal etkileşimlerle bir şekilde geçmişin izlerini bugün hayatımızda deneyimleyebiliyoruz. Acaba geçmişin izleri ve nesiller arası aktarılan bu deneyimler cinsel hayatımızı ne oranda etkiliyor? İşte bu videoda nesiller arası aktarımın özellikle cinsel travmalardaki gücünü konuşacağız. Psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Hocam merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. İyiyim. Her şey yolunda. Sizde nasıl?
Çok güzel, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi biraz böyle merak uyandırıcı bir konu var bu hafta gündemimizde. Nesiller arası aktarım zaten ayrı bir merak uyandırıyor. Bunu bir konuşacağız. Ama cinsel travmalar da acaba nesiller arası aktarılabiliyor mu? Genlerle, epigenetik faktörlerle ya da başka şekillerde. Ne dersiniz? Biz geçmişin izlerini bugün fiili olarak hayatımızda deneyimliyor muyuz?
Şöyle, bir danışanın bir problemi olabilir. Bir cinsel problemi olabilir. Ve bu problemin ilişkisel sebepleri olabilir, bireysel sebepleri olabilir, işte organik dediğimiz bedensel kaynaklı sebepleri olabilir, içinde yaşadığın sosyal networkle ilgili sebepler olabilir. Bunlar hep araştırılır ama bulunamayınca terapistlerin aklına bu da gelebilir. Yani bu travma kuşaklardan kuşaklara aktarılan bir travma olabilir mi? İşte böyle durumlarda ortaya çıkan bir fikirdir bu. Mesela biz bunu vajinismus vakalarında çok görürüz. Mesela vajinismus nedir? Kadının cinsel birliktelik sırasında kasılması, bacaklarını kapatması, eşini itmesi ve erkeğin de seksin sanki imkansızmış gibi penisini bir duvara çarpma hissiyle geri çekilmesi tablosuna vajinismus diyoruz. Şimdi bu tabloya böyle baktığımız zaman kadının kafasındaki düşünceler, eşinin işte hoyratça davranışları gibi pek çok sebep vajinismusa sebep olabilir. Ama bütün bunlar araştırılıp herhangi bir şey çıkmadığında şu soru sorulabilir. Mesela annenizde, teyzenizde benzer bir problem var mıydı? Ya da anneannenizde benzer bir problem var mıydı? Ve ilginç olan da şudur. Benim anneannem işte bir yıl seks yapamamış. Sonunda zoraki bir şeyler yapmışlar ve günlerce hasta yatmış.
Evet.
Şimdi bu hikayeyi duyan anne, teyze nasıl büyüyecekler? Bu hikayelerle büyüyecekler ve korkacaklar. Ve korktukları da kendi ilk cinsel birlikteliklerinde başlarına gelecek. Peki böyle bir anne ve teyze ne yapacak? Yeğenine veya kızına bu hikayeleri anlatacaklar. İşte bunlara biz aile mitolojisi de diyoruz. Bir mitoloji kuşaktan kuşağa aktarıldığında sanki gerçekmiş gibi, sanki başımıza gelecekmiş gibi bir pozisyon aldığımızda da buna kuşaklardan kuşaklara, nesillerden nesillere aktarılan travmalar ve bu travmalara bağlı cinsel işlev bozuklukları diyoruz ki vajinismus, erektil disfonksiyon, erken boşalma aslında bunun en tipik örnekleridir.
Evet. Şimdi burada bildiğimiz anlamda aktarılan bir hikayeden bahsettiniz ki bunun etkilerini de zaten duyarak ya da bir şekilde farklı deneyimlerle insanlar yaşayabiliyor. Bazen de hiç haberi olmaksızın insanlar bir travmayı nesiller önceden gelen, bugüne gelen bir travmayı yaşayabiliyorlar. Bunu biraz böyle Jung'un penceresinden bakıp kolektif bilinçle mi açıklıyoruz? Ya da burada nasıl bir dinamik var da biz hikayesini dinlemediğimiz bir travmayı da yine hayatımızda deneyimleyebiliyoruz?
Şimdi hikayesini bilmediğimiz bir travma bize bir şekilde musallat olmuşsa hayatımızda ve ona bağlı bir cinsel problem yaşıyorsak, burada da sistem konstelasyonu dediğimiz ki ülkemizde aile dizimi diye bilinen yapıya ulaşıyoruz. Şimdi aile diziminde temel kural şudur. Her ailenin kendine göre bir yasası vardır ve o ailenin bireyleri eşit haklara sahiptirler ve o ailede bir hiyerarşi vardır ve o hiyerarşinin getirdiği düzen içerisinde düzen, aidiyet ve denge dediğimiz yapıyla aile yasaları belirlenir. İşte bu yasalara aykırı davranılmışsa o zaman sistemin içerisinde bir ödenmemiş bir bedel varsa, örnek olarak söylüyorum, bir kefaret varsa, çünkü aile bireylerinden birisi bir suç işlemiştir. O suç ödenmemiştir ve sistemik açıdan bir kefaret boşluğu vardır. Ödenmemiş bir hesap vardır. Yıllar sonra mesela dedesinin işlediği bir suçtan dolayı torunu bilinç dışı olarak o kefareti ödüyor olabilir. Mesela tecavüz etmiş ve birinin ölümüne yol açmış bir dedenin oğlu farkında torunu özür dilerim, torunu farkında bile olmadan dedesinin işlediği suçun cezasını erektil disfonksiyon olarak yaşıyor olabilir. Bu bilmediğimiz, bize anlatılmayan ama aile dizimi dediğimiz sistem konstelasyonuyla bir şekilde ödenmemiş bir hesabın bizim tarafından ödendiği bir tabloyu ortaya çıkartabilir. Ve bu bilimsel midir, değil midir tartışmaları çok vardır. Ama vaka örnekleri, vaka öyküleri bunun bize gerçek olduğunu göstermiştir.
İzleyicilerimize sizin Kefaret adlı romanınızı da tavsiye ediyoruz. Çünkü bu romanda da esasen aslında bu kefaretin nelere mal olacağını çok net bir şekilde akıcı bir hikaye içerisinde görecekler.
Onu da şöyle anlatayım. Kefaretteki karakter de aslında tam bu videonun başlığıyla alakalıdır. Mesela Kefaret'te Feridun diye bir karakter var. Feridun eşine karşı cinsel isteği olmayan, eşiyle seks yaptığında ereksiyon problemleri yaşayan, ilk evliliğini de bu yüzden bitirmiş, ikinci evliliği de tehlikeye girmiş ve bunun için terapi almaya gelmiş biriydi. İlginç olanı şuydu, Feridun'un babası çok çapkın, annesini aldatan, kadınlara çok düşkün bir erkekti. Ama Feridun babasının tam zıttıydı. Peki dedeye baktığımız zaman dedede ne görüyorduk? Feridun'un dedesi köyde Dölsüz Deli İbrahim lakaplı biriydi. Yani evlenmiş, yıllarca çocuğu olmamış. Bundan dolayı arkasından dedikodular yapılmış.
biriydi. Sonunda Feridun'un babaannesi bir şekilde hamile kalıyor. Fakat köyde büyük bir infial ortaya çıkıyor. Şimdiye kadar çocuğu olmadı, acaba nasıl oldu şeklinde. Ve Feridun'un dedesi hem eril enerjisi düşük hem de yıllarca böyle bir çocuk sahibi olamamanın yarattığı eziklikle köyde dışlanmış. Daha sonra da çocuk sahibi olunca da dalga geçilmiş biri. Şimdi böyle bir babanın oğlu olarak bakıldığında Feridun'un babasına, tabii ki Feridun'un babasının da bunu telafi etmeye çalışması ve çok çapkın ve sekse düşkün bir adam profili olması ortada. Ama sonuçta dedenin mirası Feridun da kendini bir şekilde göstermişti. O yüzden travmaların kuşaklardan kuşaklara aktarılma hikayesi binlerce varyasyonu da beraberinde getirebilir. Burada 3 tane farklı konsept anlattık ama hepsinin bugünkü problemi açıklaması bir bilimsellik içerir mi? Evet.
Bu güzel bir örnek oldu çünkü romanın örgüsü de esasen bu videoda bahsettiğimiz konularla çok bağlantılı. Şimdi kefaret dedik ya, aslında burada bilinç dışı işleyen bir mekanizma var. Yani biz farkında olmadan bir şeyin bedelini ödüyoruz. Kendimizi bir durumda suçlu hissediyoruz ya da günahkar hissediyoruz. Ve bunu işte ereksiyon problemiyle ya da farklı bir şekilde ya da işkence çektirerek kendimize ödeyeceğimizi düşünüyoruz. Gerçekten bu işe yarıyor mu? İnsanlar bu problemi kendine yaşatarak, bu kadar cezayı çekerek sonunda iyileşiyorlar mı? Yoksa bu sonsuza kadar devam eden bir döngü mü?
Bu sonsuza kadar devam eden bir döngü. Ta ki terapiyle bunlarla yüzleşip farkındalığımızı, bakış açımızı ortaya çıkartana kadar. Şimdi mesela çocukluğunda erkek erkeğe cinsel oyunlar oynamış. Ergenliğinde eşcinsel deneyimler yaşamış. Bundan dolayı kendini suçlu ve günahkar hissetmiş bir erkek mesela ereksiyon problemi yaşadığını varsayalım. Şimdi bu erkek kendini suçlu hissettiği için ereksiyon problemi yaşayarak kendini cezalandırıyor. Aslında kefaret ödetiyor kendi kendine. Buna biz ne diyoruz? Bilinç dışı suçluluk duygusu ve kefaret döngüsü. Ama aynı şey aile sistemi içerisinde de geçerlidir. Freud bireysel bilinç dışından bahsetmiş, bireysel kefaretten bahsetmiştir. Ama Jung kolektif bilinç ve kolektif bilinç dışı kavramlarını ortaya atmış ve ailenin bir sistem olduğunu ve o sistem içerisinde ödenmemiş bir kefaret varsa daha sonraki kuşaklarda genetik mirası en uygun olan kişinin o kefareti ödeyebileceğine dair bir fikir ortaya çıkmıştır. İşte bunu Bert Hellinger dediğimiz bir Alman terapist aile dizimi ya da dünyadaki ismiyle sistem konstelasyonu adı altında bir bilimselliğe oturtmuştur. O nedenle ister sistemik anlamda bir ailenin ödemediği bir kefaret olsun, ister bireysel anlamda kendi kendimizin ödemediği bir kefaret olsun, bunların hepsi bireyde bir probleme yol açabilir ama kişi bunları fark ettiğinde, bunlara bakış açısını değiştirdiğinde kendini özgürleştirebilir. Çünkü bugüne ait yaşadığımız problemlerin dediğim gibi kefaret ödeyerek çözülmeyeceği aşikardır.
Hocam çok teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, geçmiş bugünü ve geleceği elbette ki etkilemeye devam ediyor. Önemli olan farkındalığımızı şimdiye getirebilmek, nereden geldiğimizi, neyin neye hizmet ettiğini bilerek buna göre hareket edebilmek ve gerektiğinde de bir profesyonel destek alabilmek. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.